Merhaba arkadaşlar. Şu görmekte olduğunuz sarımsaklı şampuanı ve sarımsak yağını sizlere bu videomuzda tanıtmak istedim. İbrahim Saraçoğlu'nun lisanslı ürünüdür. İçinde tuz, stres, paraben, G D O'lu bileşenleri içermez. Ürün dört yüz mililitre, yaklaşık normal kullanımda bir buçuk iki ay gitmektedir. Saçlarımda dökülme ve kırılmalar vardı. Bu ürünü kullandıktan sonra saçlarım hacim kazandı. Dökülmesi de azaldı. Şimdi ürünün size nasıl kullanılacağını açıklamak istiyorum. İlk baş sarımsak yağı yıkanmış nemli saça on on beş damla damlatılır. Ardından beş on dakika masaj yaparak saç köklerine yedirilir. Bir saat sonra sarımsaklı şampuan ile durulanır. Fayda görmek istiyorsanız bu iki ürünü üç ile altı ay düzenli kullanılması önerilir. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bizlere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.